Gerçek anlamda Muradiye'yi seven insanlarla, müdürlerimizle Muradiye için neler yapabiliriz onun incelemelerinde bulunduk ve Erdinç Başkanımın da değerli düşüncelerini sentezleyerek bugün burada Muradiye'de gerçekten çok üzücü durumlarla karşılaştık. Ek hizmet binasını tamamen bir hizbe girilemeyecek bir yere çevrilmişler. Biz bunları hepsine son vereceğiz. Muradiye'de Erdinç Başkan döneminde yapılan bu binayı yeniden Muradiyelerin hizmetine açacağız. Ek hizmet binası olarak burada Muradiye'ye ve Yuntdağı köylerine, Muradiyelilere hizmet verecek birçok birimi buraya taşıyacağız. Ve yine bu alanla ilgili halktan gelen talep doğrultusunda bu alanın işlevini engelleyen havuzu ortadan kaldırıp burayı daha büyük bir alana çevireceğiz. Yine burada ATM'lerin önündeki yere bir Yunusemre Belediyesi olarak güzel bir tente çalışmasını bir hafta içinde tamamlayacağız ve Eylül'de okullar açıldığında Muradiye Ek Hizmet Binası, yeni alan, dershane hizmete girecek. Ben geçmişteki katkılarından dolayı Erdinç Başkanıma da teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Biz de Muradiye olarak hem Yunus Emre'de görev almış bir arkadaşınız olarak hem eski belediye başkanı olarak gösterdiğiniz, Muradiye'ye gösterdiğiniz ilgiden dolayı ve bundan sonraki yapacağımız hizmetlerden dolayı şimdiden teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz başkanım. Bugün burada Erdinç Başkan, Grup Başkan Vekilimizden öte Muradiye'nin son belediye başkanı olarak burada. Aynen, aynen.
Burası tam bir hizmet binası.
İnsanlar yani ne ihtiyaç varsa buraya koyalım abi, koyalım. Yani insanlar emlak vergisini gelsin burada ödesin.
Gelsin burada.
İmarda sorunu varsa 2-3 tane görevli olsun, muhatap olsun onunla.
Burada. Burada da şöyle yapalım, haftada nasıl orada bir gün yapıyorsun, haftada bir günde burada ama ben olurum ama sen olursun.
Ha? Temizlik işi olsun. Ah. Tamam olur olur abi, hiç sorun değil, yaparız.
Bir günde burada bir halk günü gibi yaparız.
Tabii yaparız abi, hiç sorun değil yani.
Bir yerden başlamak lazım.
Evet, başlamak lazım.
Bir yerden dediğimiz işte komple bir aşağı indireceğiz.
Aynen.
Ne gidecekse gidecek, ondan sonra badanası boyası. Sonra da karar veririz hangi hizmetleri getireceğimizi.
Tabii tabii tabii, rezalet rezalet.
Aslan yattığı yerden belli.
Aynen aynen. Hep beraber <clears throat> düzenleyeceğiz.
Yapacağız, düzenleyeceğiz. Ne yapacağımıza da karar vereceğiz zaten.
Tabii tabii.
Bütün Muradiyeliler diyor ki bizim arkadaşlarımız havuzu kaldıralım diyorlar.
Kaldıralım mı?
Ha? Hepsi. Erdinç Başkanım kaldıralım değil mi diyorsun? Muhtarım sen de kaldıralım diyorsun. Ersin abi de öyle diyor. Bütün
Muradiye bunun kalkmasını ister. Öyle mi reis? Ne diyorsun? Değil mi?
Abi ben başından nöbet tutuyorum.
Zaman yüzüyorlar şimdi. Kaldırımlara, kahvelerin önlerinde insanlar geçemiyor, kaldırımdan bayanlar geçemiyor ya.
Yok böyle bir şey yoktu da o yüzden. Bu sonradan oldu.
Burası açıktı. Burası loft bir yer. Yani bu yoktu burada.
Ama geçen yaz yapılıyordu abi.